Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. KPSS 2024 Güncel Bilgiler kanalındasınız. Bugün ön lisans ve orta öğretim sınavında son 4 yılda çıkan soruları beraber çözeceğiz. Güncel bilgiler kısmı için. Yani 2020 ve 22 yıllarını baz aldık. Hemen geçelim slaytımıza. 2022 ön lisanstan başlayacağım. 2022 ön lisans sınavında güncel bilgiler kısmında şu soru gelmiş. 2021 yılında düzenlenen zirveyle Türk Konseyi'nin adı Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilmiştir. Hangisi bu teşkilatın gözlemci üyelerinden birisidir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman 2022 ön lisans sınavında bu bir güncel bilgiler sorusudur. Yani gelişmelerden bir tane soru gelmiş 2022 sınavında. Bu genel kültür değil, güncel bilgiler kısmını ilgilendiren bir kısım. Burada cevabımız Macaristan olacak arkadaşlar. Diğer soruya geçtiğimizde hangisi İslam düşünürlerinden hangisi hadis alanında yaptığı çalışmalarla öne çıkmıştır? Gördüğünüz gibi 2022 sınavında ikinci soru arkadaşlar genel kültür gelmiş. Yani o yılki ya da geçen yılki gelişmeler değil, çok daha öncesinden gelen bir genel kültür sorusudur. Bu da Buhari olacak arkadaşlar. Diğer bir sorumuz soru 3. Agah karakterini canlandırdığı rolle New York'ta düzenlenen 47. Uluslararası Emmy Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan aktör kimdir? Yine gördüğümüz gibi güncel gelmiş. 2022 ön lisansta üçüncü sorumuz güncel olarak gelmiş. En iyi erkek oyuncu. Haluk Bilginer olarak bunu yapacaktık sınavda. Diğer bir sorumuz genel kültür sorusu sormuş. 2022 yılında ÖSYM bizlere ön lisans sınavında Platon'un ideal bir toplum düzeninin nasıl olması gerektiği ile ilgili görüşlerini yansıtan ve Ütopya türünün ilk örneği olarak kabul edilen eser hangisidir diye sormuş. Gördüğün gibi yazar eser sorusu sormuş bizlere. Cevap devlet olacak arkadaşlar. Bu da güncel sorusu. Beşinci sorumuz karşımıza geldiğinde güncel sorusu olduğunu görüyoruz. 2021 yılında açılan ve Kafkaslara ulaşımı kolaylaştıran Pirinkayalar Tüneli hangi iki ili birbirine bağlayan karayolu üzerinde bulunmaktadır diye bir soru var. Erzurum, Artvin iki tane ilini birbirine bağlayan Pirinkayalar Tüneli olarak yapılmış. Son sorumuz yine bir güncel bilgiler sorusu. 2022 ön lisansta neredeyse 4 tane güncel sormuşlar. 2 tanesini genel kültür sormuşlar baktığımız zaman. 2021 Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın en iyi orta oyuncusu olarak turnuvanın rüya takımı seçilen ve bu unvanı üst üste 4 kez kazanan ilk sporcu olan A Milli Kadın Voleybol takımının kaptanı kimdir diye sorduğumuzda cevap arkadaşlar Eda Erdem olacak. Hemen bir analiz yapalım. Ön lisans sınavında 2022 yılında arkadaşlar 4 tane soruyu güncel sormuşlar. 2 tanesini genel kültür sormuşlar. Dikkat edin.
2020 yılına geldiğimizde yine ön lisans sınavı. Bakalım burada kaç tane güncel ya da kaç tane genel kültür sorusu gelmiş. 2020'de ilk sorumuz şöyleymiş. İzmir ili Selçuk ilçesi sınırları içerisinde bulunan Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi gibi yapılarıyla tanınan antik kent sormuş gördüğünüz gibi. Zaten biliyoruz ki bahsettiği iki yerde Efes'te bulunuyor. Diğer sorumuz, Demokrat Parti döneminde Dışişleri Bakanlığı görevinde bulunan Türk Halk Edebiyatı ve Tarih alanında yaptığı çalışmalarla tanınan kişi hangisidir diye bir soru var. Mehmet Fuat Köprülü. Yine 2020 yılında gördüğünüz gibi ikinci soru arkadaşlar genel kültür gelmiş. Türkiye'nin önerisiyle Dünya Belleği Kütüğü listesinde bulunan belgesel mirasların hangisidir diye bir soru var. Bu güncele biraz daha yakın bir soru çünkü yeni eklenen bir yerdi burası. Yani üçüncü soruyu bize ÖSYM güncel bilgiler olarak sormuş. Kültepe tabletleri arkadaşlar cevabımız burada da. 5 Ocak Adana'nın Kurtuluşu kutlamaları için kaleme alınan Bayrak adlı şiirle tanınan Bayrak şairi olarak bilinen şair kimdir sorusu. Arif Nihat Asya olacak. Genel kültüre de yakın, güncele de yakın bu soru. 2020 ön lisans sınavı daha çok orta ayarda geçmiş. Genel kültür ve güncel olarak söylüyorum. 2020 yılında düzenlenen 92. Oscar ödül töreninde en iyi erkek oyuncu ödülü kazanan kişi kimdir? Gördüğünüz gibi Emmy'den de sormuş, Oscar'dan da sormuş. Yani ön lisans sınavında ödüller gelmiş. Joaquin Phoenix arkadaşlar bu sorunun cevabı da. Geçtiğim son soruya yine bir güncel bilgiler sormuş ön lisansta. 24 Mart 2020 tarihinde seçilen Yargıtay 1. Başkanı kimdir? Biliyorsunuz bizim de bayağı bir değişti. O yüzden göz atmanızda fayda var. Zaten güncel bilgiler PDF'inde hepsi var. Değişen bütün bakanlıklar, başkanlar hepsi mevcut. Mehmet Akarca. Gördüğün gibi son 4 yılın 2020 ve 22 yılında çıkan ön lisans için konuşacağım. Orta ayarda olmuş. Yani %50'sine yakını güncel sormuş, %50'sine yakını genel kültür sormuş. O yüzden güncel bilgiler kaynağına göz atmakta fayda var. Bizim PDF'imizde çünkü son 2 yılın bütün güncel bilgileri mevcut arkadaşlar. Şimdi geçtim orta öğretime. Bu da bizi ilgilendiriyor. Çünkü ÖSYM havuzu arkadaşlar bunlar da. O yüzden ön lisansta olsanız bunları dinlemenizde fayda var. Şimdi geldiğimizde 2022 orta öğretim sınavında bakalım nasıl sorular gelmiş. Yabancı bir ülkede bağlı olduğu hükümete siyasi ve ticari bilgiler vermekle ve ülkede bulunan yurttaşlarının hak ve çıkarlarını korumakla görevli dışişleri yetkilisi kimdir diye bir soru var burada. Tahmininiz üzere cevabımız konsolos olacak.
İşaretler, tavırlar ve çeşitli vücut hareketleriyle oynanan, genellikle güldürücü, sözsüz sahne oyunu hangisidir? Ben okurken siz de çözerseniz daha iyi olur. Hemen cevabı ben vermeyeyim. Çünkü bayağı bir yorumlarda söylemişsiniz. Hemen cevabı hocam siz vermeyin diye. O zaman siz de bir cevap içinizden söyleyin. Evet, pandomim diyenler bildi. Şunu da söylemek istiyorum. Şu ana kadar orta öğretimde arkadaşlar iki tane genel kültür sorusu geldi. Bir tanesi konsolosluk, diğeri de pandomim olarak iki tane genel kültür sorusu var orta öğretim için. Romantizm akımının önemli temsilcilerinden olan Notre Dame'in Kamburu ve Sefiller adlı eserin yazarı Victor Hugo. Gördüğünüz gibi eser yazar sorusu geldi. Üçüncü genel kültür sorusu oldu bu da. Üzerindeki düğmelere ve tuşa basarak metal dilciklere titreme yoluyla çalınan, körükle ve elle taşınabilen müzik aleti hangisidir? Yine bir genel kültür sorusu var. Şu an orta öğretimde 4 tane sorunun 4 tanesi genel kültürdü gördüğünüz gibi. Akordeon olacak cevap. Şimdi bir tane güncel bilgiler sorusu geldi. Geleneksel spor organizasyonu olan ve 2022 yılında Gelenekten Geleceğe Biriz sloganıyla düzenlenen 4. Dünya Göçebe Oyunları nerede yapılmıştır? Siz de içinizden cevaplandırın. İznik diyenler doğru bildiler. Evet, yine bir güncel sorusu var. Yani şöyle söyleyebilirim. 6 tane sorunun 4 tanesi genel kültür gelmiş. Orta öğretim sınavında 2 tanesi güncel gelmiş. Kraliçe 2. Elizabeth'in Eylül 2022'de ölmesi üzerine Birleşik Krallık ve İngiliz Milletleri Topluluğu bölgesinin krallığı olan İngiliz monarşisinin en uzun süre taht bekleyen prensi kimdir diye bir soru var. Hepinizin tahmin ettiği üzere 3. Charles olacak. Evet, geçtim şimdi 2020 ortaöğretim sınavına. Tekrar söyleyeyim. 2022 yılında ortaöğretim sınavında arkadaşlar güncel bilgiler kısmında 4 tane genel kültür, 2 tane güncel gelmiş. Geldim 2020 yılına bakalım. Anadolu Ajansı'nın kurulmasına katkı sağlamış, İzmir'in işgali sonrası Sultanahmet Meydanı'nda yapılan konuşmasıyla tanınan Sinekli Bakkal ve Ateşten Gömlek romanlarıyla bilinen yazar kimdir sorusu. Evet, cevabınızı verin. Ben de hemen söyleyeceğim. Halide Edip adı var diyenler doğru bildiler. Genel kültür sorusudur bakın tekrar. Sultan II. Abdülhamit tarafından kurulan din, dil, ırk, sınıf ve cinsiyet farkı gözetmeksizin bakıma muhtaç, yaşlı, engelli ve kimsesiz bireylere günümüzde de hizmet veren kurum hangisiydi? Tahmin ettiğiniz üzere Darül Aceze olacak. İkinci sorumuz da genel kültürden gelmiş ortaöğretim sınavı için. Evet, öldüğü günü kavuşma vakti olarak tanımlanmasından dolayı bugüne Şebi Aruz yani düğün gecesi denilen ve ölüm yıl dönümü bu adla anılan İslam alimi kimdi diye bir soru var. İçinizden cevabı veriniz.
Evet, Mevlana diyenler doğru yaptılar. Diğer soruya geçtim. Şu ana kadar 3 tane soru genel kültürdü. Bakalım nasıl devam edecek. 2020 yılında Azerbaycan ile Ermenistan arasında çatışmaya sebep olan bölge hangisidir sorusu var. Evet, Dağlık Karabağ olacak. Bu bir güncel bilgiler sorusuydu. Yine bir güncel bilgiler sorusu geldi. Tema Vakfı'nın kurucu onursal başkanlığını yapan, 2020 yılında hayatını kaybeden ve Toprak Dede olarak bilinen kişi kimdi? Hayrettin Karaca olacak arkadaşlar. Ve 2020 için son sorumuz. İçişleri Bakanlığı'na bağlı afet ve acil durumlara ilişkin süreçlerin aktif yönetimi için gerekli çalışmaları yürütmek, ilgili kurum ve kuruluşlar arasında koordinasyon sağlamak ve bu alanda politikalar üretmekle görevli kurumun adı nedir? Genel kültür sorusudur. İçinizden cevabı veriniz. Evet, AFAD olacak arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 2020 yılında da orta öğretimde 4 tane genel kültür gelmiş, 2 tane güncel gelmiş. Yani güncelle gelebiliyor. Evet, şimdi gelelim kaynakları soranlar için. Bizim sitemizde Parantez Kırtasiye sitemizin ismi. İçerisinde güncel bilgilerin konu anlatımı ve denemeleri mevcut. İsteyenler bunları alıp sınavdan önce çözebilir. Muhakkak çözün çünkü güncel bilgiler olarak YouTube'a atıyorum ben. Evet ama bunlar daha detaylı, daha derin. Çünkü her biri 150 sayfa. Mesela şu konu anlatımı 150 sayfayı buluyor. Yani daha detaylı oluyor. İsteyenler, zamanı olanlar alıp çözmesinde fayda var. YouTube'a ve takipçilerime özel. Normalde fiyatlar bu şekilde ama 40 TL'lik bir kod var. Ozlem kodu ile alırsanız tüm kaynakları 40 TL indirimli alabiliyorsunuz. İkinci adıma geldiğinizde ödeme kısmında toplam tutarın altına indirim kodu kısmına Ozlem, benim ismim, yazarsanız 40 TL indirim sağlayacak. İsteyenler alabilir. Sınava kadar zaten buradan video atacağım. Buradan da takip etmek isteyenler ücretsiz olarak takip edebilir. İnşallah sorular yakalayacağız akşam. Canlı yayınım var. Instagram'dan gelmek isteyenler gelebilir. Saat 10'da başlıyor her akşam. Sınava kadar yapıyoruz. Aşağıya da linkleri bıraktım. Hem mağazamızın hem Instagram'ın linkleri mevcut. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.